Merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar yarın itibariyle okullar başlıyor ama bugün itibariyle 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Sevgili eşim İlknur Hocanızın da Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl başlayacak okullar, nasıl devam edecek, birazcık bu konulardan bahsedelim istedim bugün size. Yarın itibariyle sonuç olarak okullar başlayacak. Şimdi arkadaşlar yarın, yani 15 Şubat Pazartesi günü tüm okullarda eğitim başlıyor. Tabii ki uzaktan eğitim olarak başlayacak ama biliyorsunuz köy okullarında yüz yüze eğitim de yarın başlıyor. 1 Mart itibariyle ise, yani 2 hafta sonra 12. sınıflarda seyreltilmiş sınıf uygulaması olarak, yani daha önce de hani bu şekilde başlatmıştık hatırlarsınız. Ne yapacaklar? Yine bu şekilde yüz yüze eğitime devam edecekler. Ama bu yüz yüze eğitimde ne olacak? En az 16 saat, en fazla ise 24 saat yüz yüze eğitim olarak devam edecek. Ama bir taraftan da kalan derslerde uzaktan eğitim olarak devam etmiş olacak. Yani hani artık idare bu anlamda nasıl bir şey uygular bilemiyorum. Hani en az 16 saat, en fazla 24 saat olarak bu yüz yüze eğitime başlanmış olacak. Zaten 12'lerde hani kurslar başlamıştı. Bir süredir devam ediyor kurslar. Halihazırda hala da hani kurslara devam etmek isteyen öğrencilerle devam ediyor. Aynı şekilde sadece istekli olan öğrencilerle yüz yüze eğitim devam edecek arkadaşlar. Yani zorunlu olmayacak devamsızlık. Ama ne olması gerekiyor? Kesinlikle dilekçe verilmesi lazım ki bu anlamda hani devamsızlığınız işlemesin. Bu anlamda hani okulun da haberi olmuş olsun. Dediğim gibi katılım isteğe bağlı olacak ve dilekçeyle olacak. Ve birinci dönem yapılamayan sınavlar ne olacak peki hocam? Birinci dönem yapılamayan sınavlarla alakalı dün bir video yapmıştık hatırlarsanız. İşte yapılabilen sınavlar geçerli olacak. Yapılamayan sınavlarsa 1 Mart'tan 19 Mart'a kadar olan, yani 19 Mart'a kadar olan dönemde e-okula girişleri yapılacak. 1 Mart itibariyle 2 hafta içerisinde de sınavlar gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bunların kapsamı da 1 Kasım'a kadar geçerli olacak. Yani o birinci dönemin ilk 2 ayında yapılmış olan derslerden tabi olacak hani sınavlar, dersleri kapsayacak sınavlar. Onun dışında hani herhangi bir konu sınavlarda olmayacak. Bu konuda çok sordu öğrenci arkadaşlarımız. Bu anlamda resmi yazı artık geldi arkadaşlar Milli Eğitim'den. Ders programları ne olacak peki hocam? Arkadaşlar ders programları artık belli olmuştur. Hepinizin okulunda herhalde ya da çoğunuzun okulunda. Olmayanların da bugün belli olur zaten. 2 hafta sonra ama yine 8. sınıf varsa okulunuzda veya 12. sınıf varsa okulunuzda yine ders programları ne yapacak? Değişim gösterecek. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Şimdi 1 Mart'tan sonra 2 haftalık dilim içinde birinci dönemin sınavlarını olacaksınız. Daha sonra bir ay sonra ise ne olacak? Bir ay sonra 16 Nisan'a kadarsa yine ikinci dönemin birinci sınavları da tamamlanacak. Yani önünüzde 1 Mart'a kadar rahatsınız ama 1 Mart'tan sonra bir sınav maratonu sizi bekliyor desek yanlış olmaz arkadaşlar. O yüzden öğrenci arkadaşlarımız yani bayağı çalışmaya başlasınlar. Özellikle şu anda mesela ne yapabilirsiniz? Kesinlikle ilk yani birinci dönemin ilk 2 ayında bulunan konulara şöyle bir hızlıca ve yoğun bir şekilde göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü unutmuşsunuzdur yani arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olun diye söyleyebilirim. Dediğim gibi sınavların kapsamı 1 Kasım'la sınırlı olacak. Özel eğitim ne olacak peki hocam? Özel eğitimde de arkadaşlar yine sınıflar 1 Mart itibariyle haftada 5 gün yüz yüze eğitime geçecekler. 15 Şubat'ta ise onlar da uzaktan eğitime başlıyorlar. Meslek lisesinde okuyan arkadaşlarımız yine aynı şekilde 15 Şubat itibariyle hani iş yerlerinde olan hani uygulamalı çalışmalarına yine devam edecekler. Yüz yüze eğitim için devlet de gerekli hani bu yatılı özeni gösterecek. Dolayısıyla hani pansiyonlarınız da arkadaşlar yine açılacak. Devlet bu konuda da gerekli yazıya bunu da geçirdi. Bilim sanat merkezleri de başlıyor arkadaşlar. Hocam bilim sanat merkezleri ne? Yani gerekli sınavları geçmiş olan öğrenciler devletin belli kurslarına gidiyorlar. İşte bu kurslar bilim sanat merkezleri, böyle tanımlayabiliriz herhalde. Ama ÖSYM anlamında değil. Yani hani üniversite sınavına çalıştırmıyor bu kurslar. Ne yapıyor? Bilimsel anlamda, sanatsal anlamda çocukların gelişimlerini sağlamaya çalışıyor. Bunlar da yine devam edecekler faaliyetlerine. Destek eğitim faaliyetleri de, yani bu destek eğitim odaları var biliyorsunuz. Bunlar da yine devam ediyor. Sınavlarla alakalı dün açıklamamızı yapmıştık. O yüzden hani ayrıntıya girmeyeceğim bu anlamda ama şunları hatırlatayım. Hani başka bir ilde sınava girebiliyorsunuz ama bununla alakalı tarihi kaçırmayın arkadaşlar. 26 Şubat'a kadar hani o sınava girmek istediğiniz okula mutlaka dilekçe vermeniz lazım. Bugün ayın 14'ü, 12 gün içerisinde eğer başka bir okulda sınava girmek istiyorsanız oraya dilekçe vermelisiniz. Yoksa hakkınızı bu anlamda kaybedersiniz. İkinci dönem puanı nasıl olacak peki hocam? Arkadaşlar ikinci dönem puanı normal bir şekilde sınavlar, iki performans ve ek olarak proje ödevinden verilecek. Yani şu ana kadar projeyle alakalı durum net değildi ama burada net olarak geçirilmiş. Dolayısıyla proje ödevi almayanlarınız varsa mutlaka hocalarına söylesinler. Proje ödevi olayı yazıda geçiyor. Tekrar söyleyeyim, ikinci dönemin birinci sınavı da 16 Nisan'a kadar tamamlanmış olacak arkadaşlar.
Kronik hastalığı olanlar izole bir ortamda sınava girecekler. Tabii ki pandemi dönemindeyiz arkadaşlar. O yüzden hani hep söylediğimiz gibi hiçbir şey sizin sağlığınızdan, öğretmenlerinizin sağlığından önemli değil. İnsan sağlığı en değerli şey, en önemli şey. O yüzden hani ailenizde kronik hastalığı olanlarınız varsa mutlaka bunları da iletin ki hani size de izole bir ortamda sınav yapılacağı söylenmiş. Mazereti olan arkadaşlarımız varsa olabilir. Yani Allah korusun ayağını kırmışsındır, işte ne bileyim başka bir hasta olmuşsundur vesaire. Hani raporlarınızı sunduğunuz zaman sizlere de özel idareler mazeret sınavları gerçekleştirecekler. Hani bu anlamda yapılacak olan sınavları da kaçırmayın. Arkadaşlar toplantı tarihleri de belli oldu. Öğretmenler Kurulu, yani okulun kendi içindeki öğretmenlerin toplandığı ve kararlar aldığı kurul bütün ülkede 15 Şubat'ta yapılacak ve çevrim içi yapılacak. Eğitim kurumu alan zümresi, yani hani o okuldaki mesela fizik zümresi, matematik zümresi, edebiyat zümresi vesaire, bunlar da bir gün sonra, yani salı günü 16 Şubat'ta yine çevrim içi, yani muhtemelen Zoom üzerinden yapılacak. Daha sonra Zümre Başkanlar Kurulu eğitim kurumunda, yani ne oluyor bu Zümre Başkanlar Kurulu? Mesela fiziğin zümre başkanı, matematiğin zümre başkanı, edebiyatın zümre başkanı, bunlar toplanıyorlar ve işte başta sınav tarihleri olmak üzere pek çok işte kararlar alıyorlar. Hani eğitime dair neler yapılabilir, hani bu tarzda kararlar alınıyor. Bu da çarşamba günü yapılacak arkadaşlar. Daha sonra 18 Şubat'ta ilçe zümreleri var. Yani mesela işte A Anadolu Lisesi'nin fizik zümre başkanı, B Anadolu Lisesi'nin fizik zümre başkanı, işte C Meslek Lisesi'nin fizik zümre başkanı vesaire. Bu fizik zümre başkanları, matematik zümre başkanları, edebiyat zümre başkanları, bunlar da kendi içinde toplantı yapıyorlar. Arkadaşlar bu da çok değerli bir toplantı. Neden? Tabii ki her şey senin aklına gelmiyor yani. Hani o yüzden derler ya, el elden üstündür, bir elin nesi var, iki elin sesi var tarzı güzel atasözlerimiz var biliyorsunuz. Bu anlamda çok değerli toplantılar. Yani işte Z kitaplar olsun, farklı uygulamalar olsun, farklı teknolojik uygulamalar olsun. Pek çok bu anlamda şey öğrenebilirsiniz, duyabilirsiniz bu toplantılarda. Ek olarak da tabii ki farklı liselerde, farklı tabii ki ortaokullarda da olabilirsiniz. Farklı ortaokullar, farklı eğitim kurumları hakkında hani bilginiz olur. Onlar da sizi tanırlar. Bu anlamda mesela atıyorum hani ek derse ihtiyacınız olur. Mesela sizin orada dersiniz olmaz. İletişime geçerek mesela tamamlama yaparsınız vesaire. Hani bu anlamda bir network, yani iletişim kurmanız çok değerlidir arkadaşlar. Hani hem bağlarınız olur, hem böyle bağlarınız kuvvetlenir kendi meslektaşlarınızla, hem de eğitim kurumlarıyla bağlarınız güçlenmiş olur. Hem de bir şeyler öğrenme imkanınız olur. Dolayısıyla ilçe zümrelerini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok değerlidir ve de il zümresi de yine 19 Şubat'ta olacak. Bunlar da tabii güzel oluyor.
Ama il zümresine genelde ilçe zümre başkanları katılıyor. Şimdi arkadaşlar ek olarak şunlardan da bahsedeyim. Hani kademeli geçiş olacağı söylendi. Hani pandemiye bağlı olarak ama işte dediğimiz gibi hani pandeminin durumuna bağlı olarak. Yani bu da tabii ki ömrümüzde bir defa, ilk defa yaşadığımız bir şey. Hatta yani dünya tarihinde nadiren hani belli zamanlarda yaşanan bir şey olduğu için gidişat tam kestirilemiyor. Ama planlanan eğitime, yüz yüze eğitime kademeli bir geçişin olmasıdır. Yani şu anda 15 Şubat'ta uzaktan olarak her yerde başlayacak. 1 Mart itibariyle de işte 8'ler, 12'ler yüz yüze geçecek. Daha sonra duruma bağlı olarak inşallah öğrencilerimize daha fazla kavuşacağımızı umuyoruz. Yani böyle bizim için de tabii ki daha zor oluyor. Hani bir okulda bir geliyoruz evde vesaire vesaire. Seyreltilmiş olarak devam edecek şu anda tabii ki hani eğitim. Zaten biliyorsunuz mutasyonlu virüsler falan geldi. İnşallah Allah hayırlı bir şekilde bu işi çözülmesini sağlatır inşallah. Ders programları 2 hafta sonra yine değişecek dediğim gibi. O yüzden hani böyle çok takılmayın ufak tefek şeylere. Zaten 2 hafta sonra bir değişim olur arkadaşlar. 2 hafta sonra sınavlar var. Yani önümüzde sınavlara artık hani 14-15 günlük bir süre kaldı. Kapsamı belli. O yüzden öğretmen arkadaşlarımız siz de soru düşünebilirsiniz. Öğrenci arkadaşlarımız da çok acil çalışmaya başlasın. Sonra da bir ay içinde yine sınav var. Ama bunların kapsamı henüz belli değil. Buna dair bir yazı gelmedi. İkinci dönemin ilk sınavları da bir ay içinde olacak sonra. Ve dersler şu anda EBA'dan devam ediyor. Biliyorsunuz en son hani belli bir sisteme raya oturmuştu artık bu EBA sistemi. Zorunlu olmadıkça Zoom'dan işlemiyoruz artık biliyorsunuz. Ve arkadaşlar yüz yüze eğitime başlayacak arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, aman arkadaşlar lütfen son derece ciddi bir şekilde önlemlerinizi alın. Yani ben hani şunları da gördüm maalesef, hani büyüklerimizin de yani öğretmen arkadaşlarımızın da maalesef dikkat etmediğine şahit olabiliyoruz bazen. Öğrenci arkadaşlarımız zaten hani gençler, yani daha hani yaşları itibariyle ergenlik modunda oldukları için genel olarak işte bize bir şey olmaz moduna girebiliyorlar. Sürekli uyarın. Yani onların hani bu anlamda tabii ki bir cahillik yapabilmeleri daha imkanlı oluyor. Hani tabii ki öğrenecekler yavaş yavaş. Biz bile zar zor alışıyoruz. O yüzden hani dikkatli olalım arkadaşlar. Hepinizin biliyorsunuz ailelerinizde vardır yani bu anlamda risk taşıyan insanlar. O yüzden son derece dikkatli olalım ki sonradan bu anlamda pişman olmayalım arkadaşlar. O yüzden herkesin her yerde dediği gibi maske, mesafe, hijyene son derece dikkat edelim. Hatta mümkünse 2 tane maske takın, 3 tane maske takın. Yani takabildiğiniz kadar takın. Maskenin önleyiciliği kesinlikle kanıtlanmış bir şey. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.